Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tango Master oynuyoruz. O zaman başlayalım. Yenisi var. Bir de bakalım. Bir de eskisi var. Önce eskisinden başlamak istiyorum da yanlışlıkla buna girdim ya. O zaman önce eskisinden başlayalım. Bu sefer bunu seçeceğim, sonra market. Bu sesi çok sevdim ya. <laughs> Güzel, tatlı tatlı geliyor. Hı? Hı. Hadi gelsin bir şeyler. Gelmiş. Ama yani reklam. Evet, şimdi dolduracağız. Ay, kilitli mi? Bu da mı kilitlemiş? Bu da kilitli zaten yemeyecek. Ne seçeyim? Bir tane. Aa. Hepsi kapalı yalnız. Yapacak bir şey yok. Buralar full, hepsi buradan buraya kadar yasak yani. Niye bilmiyorum. Bu gibi oldu ama sorun yok. Şey zaten su alabiliyoruz yani, bir şey yok yani. Beğenmedim. Neyse, en azından nimet yani. Hele ki bedava bir nimetse sağ olun yani, teşekkür ederiz. Ben max önce bundan başlar. Bununla devam eder. Bu ikisiyle bitirirdim. Canım pilavlı yoğurt çekti. Üstüne bir de et koy. Çok iyi.
Bu böyleydi. Gayet güzeldi aslında. Hiç kötü değildi. O zaman diğerinde görüşelim. Açılışını göstermek istedim. İstedim değil, istedim. Ve e, dokununuzda böyle bir şey çıkıyormuş galiba, bilmiyorum. A S M R Grill Restaurant Mukbang yazıyor. Evet. Ay. Biraz şey yapmam zor. Biraz bunu yapacağım da sürekli bildirim geliyor. Ya tam git git. Of, içecek mi yapacağız? Tamam, içecek yapalım da bir sürü şey var. Limonataya gider. Tekrar limonata. Bununla bitsin. Limonataya uygun bir şey. Bu ne? Ne bu? Hupa hupa ne? Lan. <laughs> Şu an ne oldu? Bu kız niye her şeyi uppa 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 diyor. Çağırayım mı uppanı, gelsin seni alsın götürsün. Uppa. Alıyorum tabii ki param. Ay. Yok arkadaşlar, gitmeyin be. Gidelim lan. Gitmeyelim. Bir de ben reklam istiyorum ya. Ana bedava. Neyse bir tane beğeneyim gelsin. Şunu çok beğendim. Of, bunu çok beğendim.
Gitmez, git sen git. İstemiyorum. Tavuk yiyeceğim. Tavuk. <laughs> Tamam arkadaşlar, buna bedavaydı, nasıl biliyor musunuz? Param yok. Bardağı da çalacağım. Tabağı da çalacağım. Kaşığı da çalacağım. Çünkü çok iyi. Ben kızın ağzına koyayım. Kız nasıl sıçıyor şunu? Hoppa. <laughs> Ne alak? Yeter. Ne mi vardı laf? Tam yeter, hadi gidelim artık. Gidelim ya. İstemiyorum, gidelim ya, markete gidelim. Bu, bu ne lan, balerina cappuccino alıp market mi olmuyor? Ne oluyor ya? Bir şey fark ettim de bu kızın niye parası bu kadar çok? Parası şimdi daha çok. <laughs> Et, noodle, bu, bu. Bir şey diyeceğim. Benim noodle'um te- aynısı. Hadi o. Ağlıyor. Git, beni beğenmedin geçeceğim. İstemiyorum mesela tatlı savun. Mesela, mesela yani. İstemiyorum bak, gerçekten istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum. Upa, upa, upa. Sürekli upa diyor ya. Ama istemiyorum ki kardeşim, istemiyorum. Neyse bitirdik, hadi gidelim artık. Gidelim, gidelim, gidelim ya. Ay. Ay hadi yeter artık, gidelim. Ben, ben çok sıkıldım. Ya ama gelmemiş, gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Son bir kere yapıp geleyim. Saati çevirdim. Oo, bin üç yüz T L. Bak bir sürü param oldu artık. Açıl ya. Yalnız bu çok reklam çıkarıyor ya. Yüklemeyin yani. Reklam, reklam, reklam. Değil mi yani? İstemiyorum. Bak paramı istiyorum, gideceğim. Bekleyeceğim. Bana hala açılmadı. Oynamayın lan. Oynamayın. Tangolu Master'ını daha siliyorum ya. Gıcık etti oyunu. Git. İstemez. Neyse görüşürüz arkadaşlar.